Yüksek Öğretim Kurumları sınavının tamamlanmasıyla birlikte başlayan heyecanlı bekleyiş bugün sona erdi. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM olarak 3,5 milyondan fazla adayımızın beklediği 2023 YKS sonuçlarını açıklıyoruz. Hayırlı olsun. An itibarıyla ösym.gov.tr adresimizden sonuçları öğrenebilirsiniz. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte dereceye giren adaylar da belli oldu. Birazdan birincilerimizi de sizlerle paylaşacağım. Birincilerimizi paylaşmadan önce şunları ifade etmek istiyorum. Başarı bir ekip işidir. Başta adaylarımız olmak üzere bu sürece katkı sağlayan tüm öğretmenlerimizi ve eğitim camiamızı, evlatlarımızı en iyi şekilde sınava hazırlayan velilerimizi, ailelerimizi tebrik ediyorum. Adaylarımızın başarılarının devamını diliyorum. Eğitimlerini en verimli şekilde tamamlayacaklarına ve ülkemize faydalı vazifelerde bulunacaklarına olan inancım tamdır. Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih süreci başlıyor. 2023 YKS tercih işlemleri 27 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında yapılacaktır. Öncelikle adaylarımız ilgi ve yeteneklerini dikkate almalı, tercih etmeyi düşündüğü bölümlerle ilgili meslekleri iyi araştırmalılar. Yayınlayacağımız kılavuzdan bölümlere ilişkin bilgileri dikkatlice okumalarını, tercih sürecinde profesyonel destek almalarını kendilerine tavsiye ediyorum. Yapacakları tercihlerin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Ve şimdi en heyecanlı anımıza geldi. Türkiye'nin beklediği an. Bu mutlu anı inşallah sizlerle paylaşacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki 2023 YKS süreci biliyorsunuz aday başvuru sayısı olarak tarihi bir rekor kırılmıştır. 3 milyon 500 bin üzerinde aday sınava başvurmuştur. Ve sınavda sorulan sorular itibariyle herhangi bir soru iptali ve cevap seçeneği değişikliği bulunmamaktadır. Dolayısıyla tertemiz bir YKS 2023 süreci tamamlanmıştır. Şimdi birincilerimizi açıklıyorum. Öncelikle temel yeterlilik testi alanında başvuran aday sayımız 3 milyon 527 bin 443'tür. Bu adaylar arasından Harun Durak, Bor Şehit Ramazan Konuş Fen Lisesi, Niğde.
Alan yeterlilik testi birincilerimiz, başvuran aday sayımız 2.573.169'dur. Sayısal alanda iki kardeşimiz birinciliği paylaştı. Mustafa Özcan, Atatürk Anadolu Lisesi, Ankara. Namık Emre Acar, Özel Profesyonel Eğitim Fen Lisesi, Konya. Eşit ağırlık alanında Emre Ekici, Süleyman Demirel Fen Lisesi, Afyonkarahisar. Sözel alanda Ahmet Berk Takır, Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul. Yabancı testi alanında başvuran aday sayımız 338.009'dur. <clears throat> Bu alanda Almanca için Volkan Emre Eke, Atatürk Lisesi, İzmir. Arapça alanında Hüseyin Furkan Erdem, Mustafa Büyükkaplan, Anadolu İmam Hatip Lisesi, Konya. Fransızca alanında Emirhan Kılıç, Galatasaray Üniversitesi Galatasaray Lisesi, İstanbul. İngilizce alanında Metin Furkan Amarat, Özel Buca Doğa Fen ve Teknoloji Lisesi, İzmir. Rusça alanında Bengüsü Akbaba, Özel Takev, Anadolu Lisesi, İzmir. Kardeşlerimizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Biliyor ve inanıyoruz ki bir milletin devletin gücü, tankı, topu, silahı, teknolojisi değil. Bunun yanında en önemlisi büyük Türkiye ideali yolunda vatan millet aşkıyla çalışan gençliğidir. Biz gençlerimize güveniyoruz. Onlar bizim yarınlarımızın teminatıdır. Sonuçların hayırlı olmasını diler. Tercihlerinin puanlarına uygun, gönüllerinin dileyince olmasını temenni ederim. Sonuçların adaylarımıza, ailelerine, tüm millete hayırlı olmasını dilerim. Herkese hayırlı sabahlar.